Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bu hafta anket yoktu. Geçen haftaki ankette Bir Gece Masalı'nın önde olduğunu gördük. Bakalım reytinglerde durumlar nasıl salı gününde. Mehmet Fetihler Sultanı reytingleri görüldüğü gibi üç elli iki, dört sıfır beş ve A B C birde dört üç doksan beş oran görüyoruz. Reytinglerinde A B grubu haricinde düşüşler var ama geçen haftaya göre reytinglerde pek bir değişkenlik olmadığını görüyoruz. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar göreceğiz. Bahar dizisi reytinglerde görüldüğü gibi üç elli sekiz total, dört altmış bir A B, A B C birde ise dört yirmi oran elde etmiş. Dizi önceki haftaya göre tüm gruplarda ufak da olsa düşüşler yaşamış. Geçtiğimiz hafta A B grubunda zirvedeydi. Dizi yine de bence fena olmayanlar oranlarla sezon finaline gitti. Bir Gece Masalı ise totalde üç seksen reytingle beşinci sırada yer alıyor. Diğer gruplarda bir yirmi altı ve iki yirmi dört oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi geçtiğimiz hafta artışlar görmüştük. Sonrasında diziden bir final haberi geldi haftaya bölümle ilgili. Bu haftayı da düşüşlerle kapatmış. Bakalım haftaya finalde nasıl olacak oranları. Kral Kaybederse ise totalde dört on dört reytingle ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor beş yirmi ve beş otuz dört reytinglerle. A B ve A B C birde reytinglerini arttırmış. A B grubunda ise tekrardan zirvede yer aldığını görüyoruz dizinin. Bakalım diziden haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Survivor ise hafta açısından iyi oranla elde etmiş. dört bandına yaklaşmış. üç seksen total, iki doksan dört A B, A B C birde ise üç altmış dokuz oran elde ettiğini görüyoruz. Gelin ise haftayı iki kırk yedi ile devam ettirmiş. Dün iki altmışlarla bir açılış görmüştük. Sezon sonlarına doğru diziden iyi oranlar görmeye devam ediyoruz şu anda. Esaret oranları da görüldüğü gibi Esaret ise sıfır seksen altı reytingle otuz beşinci sırada yer alıyor. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlara bakalım haftanın devamı nasıl gelecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.